Vartaş Elazığ Spor'da Yeni Malatya Spor maçı hazırlıkları tamamlandı. Bordo Beyazlı takımı taraftarları tesislerde yalnız bırakmadı. Akşam saatlerinde Malatya'ya hareket eden Vartaş Elazığ Spor kafilesini çok sayıda taraftar uğurladı. Tesislerin önünden araçlarla konvoy oluşturan taraftarlar tezahüratlarla takıma Kömürhan Köprüsü'ne kadar eşlik etti. Taraftarların ilgisinden memnun olan futbolcular deplasmandan galibiyetle döneceklerine inandıklarını söyledi.
Şimdi geçen de iki üç gün önce basın toplantısında da söylemiştim. İki iyi kulübün müsabakası olacak. Ama kazanan taraf biz olacağız inşallah Allah'ın izniyle. Herkes rahat olsun yani. İyi bir maç olacak. Kazanıp geleceğiz.
Ya öncelikle e, biz A'dan Z'ye çok iyi e, maça konsantre olduk. Ya aslında bu maçın önemi bizim için çok büyük, şehir için çok büyük ama biz yine onu, yani rakibimizi her rakip gibi şampiyonluğa oynadığımız için, yukarıya oynadığımız için eş görüyoruz. İnşallah üç puanla döneceğimizi düşünüyorum. Takıma güveniyorum. İnşallah üç puanla döneceğiz. Halkı sevindireceğiz. Kolay gelsin.
Yani dediğiniz gibi hazırlıklar tamamlandı. Gidiyoruz. Allah'ın izniyle de istediğimizi alıp dönmek istiyoruz. Bizi seven insanları, bizi destekleyen insanları mutlu etmek istiyoruz şehrimizi de. Dua etsinler inşallah. Allah'ın izniyle yarın buraya hayırlı bir şekilde döneriz.
Ee, iyi çalıştık, iyi hazırlandık. Herkes maçın bilincinde. Ee, zaten arada bir e, rekabet var. Bunun da bilincinde herkese anlattık. Takıma yeni gelen arkadaşlarımıza da anlattık. Ee, ben daha önce iki defa yaşadım bu derbiyi. Keyifliydi. İnşallah e, yarın oynayacağımız karşılaşmada iyi skor alır. E, hem taraftarımıza hem şehrimize hem kendimize güzel bir e, hediye ederiz bayram öncesi. E, dileğimiz yarın maçtan sonra kazanıp Kömürhan'da e, davulla zurnayla Elazığ'a gelmek istiyoruz.
For a game.
Uh, before the game, uh, we are going to do what we, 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 we are doing uh, since uh, four games. So we are going there to, to find a good result and come back uh, with, uh, with a good result, inshallah.
Tabii dediğiniz gibi iyi hazırlandık. Bunun da bilincindeyiz. Ee, şimdiye kadar oynadığımız maçlarda iyi puan topladık. İnşallah bugün gidiyoruz. Yarın üç puan alıp geleceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Thank you.
Tesislerden taraftarların yoğun ilgisiyle ayrılan Bordo Beyazlı kafileyi taraftarlar daha sonra Kömürhan Köprüsü'ne kadar eşlik ederek uğurladı.